Değerli gönül dostlarım, şimdi zuhur kapısının eşiğindesin. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. İçindeki sesi dinle. Daha önce birçok kapıyı açtın, birçok yolu yürüdün. Ama şimdi sadece bilmek için değil, görmek için buradasın. Zuhur sadece bir kelime değil, bir geçittir. Bu geçidin eşiğinde kendi iç aynanın karşısına oturmaya hazırsın. Şimdi kendini bırak. Kendini önünde duran büyük bir aynanın karşısında hayal et. Bu ayna sıradan bir ayna değil. Bu ayna sana sadece bedenini değil, hakikatini gösterecek. Ne görüyorsun? Sadece yüzünü mü? Yoksa gözlerinin ardındaki sırrı da görebiliyor musun? Ayna dalgalanıyor ve bir an için aynada gördüğün şey değişmeye başlıyor. Sanki zamanın ve mekanın ötesindeki seni görüyorsun. Bu görüntü seni içine çekmeye başlıyor. Aynanın yüzeyi artık sıvı gibi ve sen o aynanın içine giriyorsun. Aynanın ötesinde bir kapı beliriyor. Burası zuhur kapısı. Bu kapı yalnızca görmeye cesaret edenler için açılır. Şimdi yavaşça bu kapıya doğru yaklaşıyorsun. Kapının yüzeyi eski yazılarla kaplı. Bu yazılar senin iç dünyana ait sırları taşıyor ama onları henüz okuyamıyorsun. Kapının tam ortasında bir ışık yanıp sönüyor. Bu ışık hakikatin çağrısı. Elini kapıya koy ve hisset. Kapı sana bir soru soruyor. Gerçekten görmeye hazır mısın? Kapıyı açmak için kalbinle cevap vermelisin. İçinde bir yerlerde bu sorunun cevabını biliyorsun. Kapı açılıyor ve sen önünde uzanan büyük bir boşlukla karşı karşıyasın. Bu boşluk sana ait ama senin bile unuttuğun bir yer. Birden karşına bir figür çıkıyor. Bu sen misin? Yoksa senin hakiki suretin mi? Bu figür sana bir şey söylemek için buraya gelmiş. Ama onun sesi senin iç sesinle aynı. O sana hakikatin bir cümlesini fısıldıyor. Bu cümle şu an sadece sana özel. Bu cümleyi duy ve kalbine mühürle. Şimdi kapının eşiğinde duruyorsun. Ama artık geldiğin kişi değilsin. Zuhur kapısından geçtin ve gözlerin biraz daha açıldı. İçinde bir şey değişti. Ama bu değişimin ne olduğunu tam olarak tarif edemiyorsun. Çünkü hakikat anlatılmaz, yaşanır. Ve sen şimdi onu yaşadın. Derin bir nefes al, yavaşça zuhur kapısının önünden geri çekil. Ve şu an bulunduğun ana dönmeye başla. Zihnin berrak, ruhun dingin. Gözlerini açmaya hazır mısın? Gözlerini aç ve zuhur kapısından aldığın hakikati kalbinde mühürle.
Sen zuhur kapısının eşiğinden geçtin. Aynanın ötesine bakmaya cesaret ettin. Kendi yansımanla değil, hakikatinin ışığıyla yüzleşmeye adım attın. Şimdi şu an belki de içindeki bir şey değişti. Ama unutma, hakikat bir anda değil, mertebe mertebe zuhur eder. Bugün açılan kapı sadece bir başlangıç. Şimdi sormamız gereken en büyük soru şu: gördüğüm şeyi taşımaya hazır mıyım? Çünkü hakikat gözlerinle gördüğün değil, kalbinin taşıyabildiğidir. İdrak etmeyen göz sadece bakar. Ama gören göz perdenin arkasındakini sezer. Kadim öğreti. Bu yolculuk yalnızca bugün yaşadığımız bir deneyim değil. Bu senin bundan sonra atacağın her adımda yankılanacak bir çağrı. Bugün senin idrakine bir tohum ekildi. Ama bu tohum ancak sen onu suladığında büyüyecek. Şimdi bu yolculuktan alman gereken en önemli mesajı kalbine mühürle ve hatırla. Gerçek görmeye cesareti olanlara açılır. Hakikat ona hazır olanın kapısını çalar. Kapı bir kez açıldığında asla kapanmaz. Zuhur dün başlamadı, bugün bitmeyecek. Her an bir kapı daha açılıyor. Ve sen şimdi o kapıdan geçtin. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hakkı görmeye göz yetmez. O yalnızca kalple görülür. Şimdi içinden bir şükür nefesi al, şu anı sessizlikle mühürle. Zira en büyük sırlar kelimelerin bittiği yerde başlar. Ve şimdi gerçek yolculuk başlıyor.